Anladım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ma nenseh min ayeti. Bak o demiştik ya velemma ta'anel kuffaru fi neshi. Kafirler neshi öyle eleştirince ta'an ettiklerinde yani eleştirdiklerinde ve kalu dediler yani inne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ye'muru ashabu yevm bi emri ve yenha anhu gaden. Dediler bugün bir şey onlara emrediyor, yarın onlara yasaklıyor. Yani tabi neshle ilgili şey dediler. Onun üzerine nezele. Ve lema ta'ane nezele. Anladın mı? Yani kafirler bunu söyleyince Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerime indirdi.
Evet.
O lemmanın cevabıdır nezele. Dedi ma nenseh min ayetin ev nunsiha. Bir ilk kıraat odur. Nunsiha. Mefhum?
Evet.
Ma şartiyetün. Ma şartiyedir. Yani ma şartiyedir. Fiil şart o cevap şart gelir. Nensehi cezim yapmıştır. Nunsi de onun cevabı, cevap şartıdır. Şey yok. Ne'ti bi hayri minha gelecek. Ne'ti. Cevap odur. Ev nunsiha atıftır. O atıfedir. Anladın mı?
Evet.
Ma nenseh min ayeti. Nesh ettiğimiz herhangi bir ayet. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ey e ey
Hmm, güzel.
ey nezele hukmuha. Ha. E, yani ma nesha min ayetin min ayetin ey nezele hukmuha. Yani hükmü nazil olan ne ettiğimiz bir ayet. Tamam. Aslında mesela ey orada, orada olmasa da daha iyi olur ha. Dur ben o şeye bir bakayım.
Durdurayım mı?
Yok durdurma bir şey olmaz. Az, az bekle. Ben buldum zaten kitabı. Bakın o bakalım orada bir şey var mı yok mu?
Hemen bir son dördüncü sayfasında.
Hı. Hı?
Birinci sondan dördüncü sayfası.
Manenseh. Ya burada da Celale ile ayet iç içe yazılmış ya.
Hmm. Birinci dördüncü sondan dördüncü sayfası baba işte.
Bulmam da biraz zor. He?
Hizb var ya birinci şey. Hizb.
Evet ya ha. Ala Melekeyn Babil o harita okumuştuk. Ha burada. Ev nense'ha. Tamam. Bak. Dur. Oraya gelmeden önce. Nenseh min ayetin ey nüzile hukmuha. Tamam.
İmam alafzi evle tamam. Ey nüzile hükmü nezele de kullanılır aslında. Bu nüzile yapmış e, şeydir. O e, nezele lazımı da kullanılır. Dolayısıyla nezele hükmü da diyebiliriz. Bu da nüzile yapmış. Tamam.
Evet.
Belki o, o bir şey değil okumuş olabilir ama he, ha ey yok ya o yanlış okuyorum. Tamam evlat. İyi ki baktık bak. Ey nüzil hükma ezale yüziludur.
Nüzil.
Anladın mı? Tamam ben de niye tefsir öyle yapıyor diye şey diyordum. Ey nüzil hükmaha ezale yüzilu. Ezale yüzilu. O nensehin şeyidir, tefsiridir. Anladın mı?
Ha.
Ma nenseh min ayet yani ey ma nüzil hükmaha. Anlaşıldı mı? Yani e, hükmünü izale ettiğimiz, yani kaldırdığımız. Anladın mı?
Evet. Evet.
Tamam, bu iyi ki baktık bak. Nezele değil. Ey nüzil hükmaha. Böyle bir okuyacaksın. Ezale yüzilu, ecabe yücibu. Orada lam sakın olduğu için ya hasf olmuştu. Nücib diyordu ya mesela cezm olduğu zaman lem yücib diyorduk.
Evet.
İltikay sakin ya ile ba arasında geliyordu. Burada da ey nüzil, iltikay sakine gelmiş ya gitmiş ey nüzil.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ma nenseh min ayetin ey nüzil hukmaha. Yani hükmünü izale ettiğimiz, kaldırdığımız herhangi bir ayet. İmam lafziha evla. İster lafzıyla beraber kaldıralım onu. Bazen mesele nesih o Allah Celle Celaluhu lafzıyla unutturur. Lafza kaldırılır. Anladın mı?
Evet.
Ya, ya da lafz, lafzı kaldırmadan. Yani neshin çoğu lafz devam ediyor. Hüküm kaldırılmış. Çoğu odur. Ama bazen lafzla beraber de bazı ayetler nesh olmuş. Mefhum?
Benim.
Mesela o e, yaşlıların zinalarıyla ilgili eşşeyh ve şeyhuhatu izâ zeneya mesela bazı sahabiler diyorlardı o ayetti. Sonra Allah Celle lafzını da şeyini de neshetti. Lafzı da lafzını neshetti ama hükmü devam ediyor.
Evet.
Tamam.
Evet.
Yani o o lafzı da nesh olmuştur onun. Ona tabi bakmak lazım. Anladın mı? Onun için ama lafzı evla.
Evet anladım.
Yani lafzıya beraber ya da lafzı nesh etmeden. Yani lafz devam ediyor ama hükmü kalmaz. Ve fi bu burada ma nenseh min ayeti. Ve fi kıraatin biddammi nuni. Nunsih. Min ensehe. Ma nunsihtir o zaman. Anlaşıldı mı? He?
Bizim kıraatte değil.
Tabii bizim kıraat ma nensehtir.
Evet.
Tamam. Ve fi kıraatin bi dammin nuni min enseh. Yani ensehe yunsihu o zaman ma nunsih.
Evet. Münsihtir. Evet.
Evet. Yani o zaman nesh ettirdiğimiz. Bak nenseh biz nesh ettiğimiz. Nunsih nesh ettirdiğimiz.
Evet. Meçhul.
Anlaşıldı mı? O zaman manası ne oluyor? Ey nemruke ev Cibril'e bi neshiha bak. Yani nesh ettirdiğimiz, yani ya sana emrediyoruz, diyoruz onu kaldır. Ya da Cibril'e emrediyoruz, diyoruz onu kaldır. Anladın mı?
Evet.
Bir neshiha. Onun için mesela enseheden olursa o zaman yani ne emruke bi neshiha ya ne emru Cibril'e bi neshiha. Mefhum?
Beli.
Abi ama nenseh olsa hani bizim nesh ettiğimiz. Ya nünsih olsa nesh ettirdiğimiz. Mefhum?
Evet.
Ev nens ev nenseha. Bak. Ma nenseh min ayetin ev nenseha. Yani bir kıraat bu bak. Önce bu kıraat üzerine gitmiştir. Ev nenseha. Tamam. Nuahirha. Yani o tabi atıf olduğu için o da meczumdur. Nensehe atıf ya. Nenseh fiil şarttır. O da ona atıftır. Ev atifedir. Onun için o da meczumdur. Onun için nuahir tefsirini de meczum okuyoruz. Ev nenseha yani nuahirha ya da öyle geciktirdiğimiz. Fela nenzil, nunzil hukmaha yani hükmünü indirmediğimiz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ve nerfa tilaveteha. Tamam. Fela bak. Sen kitabın yanlıştır ha. Ben de ya gerçekten bunlar bozmuşlar ya. Tamam. Ya o da nüzildir ha. Ev nenseha ey nuahirha yani fela nüzil hukmaha. O yukarıda da nüzildi ya. Yani o geciktiriyoruz yani hükmünü izale etmiyoruz.
Evet.
Nünzil yazmış şeyde bizim bu bu e, ekrandakinde. Doğru değildir. Bak benim elimdeki bu nüsha vardı ya, bir, o ufak bir celal vardı evde.
Evet.
Çok şeydir ha. Çok sağlamdır. Ha, doğru yazmıştır o. Tamam.
Evet. Bu yanlış.
Ev nenseha yani ev nuahirha. Tamam. Yani ya da geciktiririz yani fela nüzil hukmaha. O nüzil olacak. Bir nun olmayacak. Ezale yüzülü yine. Yani hükmünü izale etmiyoruz ve nerfa'u tilaveteha. Ama tilavetini kaldırıyoruz. Hükmü devam ediyor ama tilaveti tilavetini kaldırıyoruz.
Evet.
Tamam, mesela o dedim ya o eşşeyh ve şeyhukatu izazene diyorlar o kısımdandır. Yani bazen ayetin lafzı nesh edilmiş ama hüküm devam ediyor ha. Mefhum? O racm ayetidir ha.
Beli.
O racm ayeti ile ilgili onu söylüyorlar. Diyorlar lafzı kaldırılmış ama hükmü devam ediyor.
Devam ediyor. Evet. Evet.
Ve şeyh ve şeyhukatu izazene fercimu kulle vahidi minhuma falan devam ediyor. Mefhum?
Evet anladım.
O zaman ev nenseha yani nuahirha ya da geciktirdiğimiz yani fela nuzil hukmaha hükmünü izale etmediğimiz ve nerfa tilaveteha. Ama tilaveti kaldırdığımız eğer nense okusak öyledir. Tamam.
Tamam.
Ev nuahirha fil levhil mahfuz.
Ya da e, levh-ül mahfuza onu bırakıyoruz. Tamam.
Evet.
Yani nuahira nuahira yani falan nüzil nüzil hükma ya da ev nunsiha nensaha yani nuahira fi levhul mahfuz. Onu levhul levhul mahfuza bırakıyoruz yani indirmiyoruz. Mefhum?
Beni.
Yani iki mana verebiliriz orada ev nensahaya. Yani ya nuahirha yani falan nüzil hükma ve nerfa tilaveteha. Hükmü şey oluyor, kalıyor ama tilavetini kaldırıyoruz. Ya da nensaha nuahira fi levhul mahfuz. Levhul mahfuza geciktiriyoruz yani indirmiyoruz. Ve fi kıraatin bila hemzin. Bir kıraate nunsiha. Zaten bizim kıraat budur. Anladın mı?
Evet, evet.
Ev nunsiha. Onun için bak ve fi kıraatin bila hemzin yani nenseha değildir. Hemzesiz ama nisyanda. Nisyandan gelmedir. Anladın mı?
Evet.
O zaman manası nedir? Ev nunsiha yani e, nunsikeha. Nunsikeha. Tabi atf olduğu için o nunsi oradaki ya hasb olmuştur ha. Yani cezm olmuştur. Çünkü o meczuma atf olduğu için. O kaf birinci mef'ul ha ikinci mef'ul. Yani sana unutturduğumuz olur o zaman. Yani nesih ettiğimiz ayet ya da sana unutturduğumuz. Nasıl unutturduğumuz? Nunsikeha. Nunsike hitap Resulullah'dır. Sana unutturduğumuz ha o ayeti. Anladın mı? Ey nemhuha min kalbike.
Anladım.
Yani sen kalpten kaldırdığımız. Tilaveti kalkıyor ya.
Evet.
Nemhuha o da yemhu yani sildiğimiz. O da yemhu orada da orada şeyin meczumun tefsiri olduğu için o da meczumdur. O hasfedilmiş. Nemhu demiyor. Nemhuha diyor. Mefhum?
Beni.
Ve cevabı şartı tabi o man, manın cevabı da ne'ti bi hayrin minha. Nesih ettirdiğimiz ya da sana unutturduğumuz bir ayet varsa ondan daha hayır, daha iyisini getirir. Mefhum?
Beni.
Yani ne'ti bi hayrin minha yani enfe'al ibadeti fi sureti ev kesretil ecri. Yani o ondan daha hayırlı nedir? Yani e, Allah'ın kulları için yani ya kolaylık açısından daha faydalıdır ya da sevabı açısından daha faydalıdır. Yani mutlaka ondan daha faydalısını getiririz. Mefhum?
Beni.
Dedi neti bi hayrin minha ev misliha. Ya da onun benzerini getiririz. Fi teklifi ve sevap. Yani e, mükelleflik konusunda, yani seni onunla mükellef kıldığımız konusunda ve mükafatta. Yani ondan ya daha iyisini ya da onun benzerini yine getiririz. Mefhum? Elem ta'lem ennallâhe ala kulli şeyin kadir. Yüce Allah'ın her şeye muktedir olduğunu bilmez misin? Ve minhu en-nesih. Nesih de onlardan birisidir ve tebdil. Yani nesih dediği yani değiştirme. Allah istediği zaman değiştirir. Vel istifhamu li tekrir. Tabi buradaki istifham da tekrirdir. Yani Allah'ın her şeye muktedir olduğunu bilmez misin? Bilirsin yani. Tekrir odur. Yani istifham-ı inkariye değil. İstifham-ı tekririyedir. Mefhum?
Benim.
Elem ta'lem ennallâhe lehu mülkü's semavati vel ard. Bilmez misin? Yani göklerin ve yerin mülkiyeti, hükümranlığı Allah'ındır. Yef'alu ma yeşâ, dolayısıyla istediğini yapar. Ve mâ lekum min dûnillâhi yani ey gayrihi min veliyyin ve lâ nasir. Sizin için Allah Allah dışında. Min dunillah yani min gayrillah. Orada dun gayr manasındadır. Allah Allah dışında sizler için yoktur. Min veliyyin o müzayde yani mâ lekum veliyyun. Anlaşıldı mı? Sizin için yoktur. Bir veli yoktur. Veliyün müptedadır.
Evet.
Lekum car mecrur haberidir. Min duni de e, şeydir. Veliyün halidir. Mukaddem olduğu için car mecrur. Eğer muahhar olsaydı sıfat diyecektik. Mukaddem olduğu için min, min dunihi min dunihi min dunillahi hal yapacak, yapıyoruz. Anladın mı? O lekum car mecrur veliyün haberidir.
Evet.
Veliyün de takdire marfu müptedadır. Onun için yömüne zaidedir. Tamam. Ve mâ lekum sizler için yoktur.
Evet.
Min dunillah Allah'tan başka yani Allah dışında min veliyin hiçbir bir dostunuz. Yani yahfazukum sizi koruyacak bir sahibiniz sahibiniz yok. Ve la nasirun size yardım edecek bir yardımcınız da yok. Yani nasirin yemna'u azabehu ankum. Allah'ın azabını sizden engelleyecek bir yardımcınız da yok. İn etakum azap size geldiğinde azabı engelleyecek bir yardımcınız yok. Mefhum?
Evet.
Ve nezele o şimdi, şimdi gelen ayet nazil oldu. Lema se'elehu ehlu Mekke, Mekke'ler ona sorduklarında en yuvessi'aha Mekke'yi genişletmesi. Yani Mekke görürsen dağlar içindedir, dar bir yerdedir. Onu genişletmesini istediler Resulullah'tan. Ve yec'ale safa zeheben ve Safa tepesini altın yapmasını istediler. Bunun üzerine bu ayet gelen ayet nazil oldu. Bu, bu Mekkelilerin bu isteği üzerine Allah Celle Celle dedi. Bel turidune en tes'elu rasulakum kama suile Musa. Em yani bel manasında. Anlaşıldı mı? Bel turidune belki sizin istediğiniz en tes'elu rasulakum yani siz peygamberinizden şunu istiyorsunuz.
Evet.
Yani Musa'dan istenilenleri istiyorsunuz. Anlaşıldı mı? Yani yoksa peygamberinize Musa'dan istenilenleri mi istiyorsunuz? Eyse ele kavmu yani Musa'dan istenilen kim istemişti? Musa'nın kavmi istemişti Musa'dan. Min kablu yani evet. E, min kablu daha önce. Peki o Musa'nın kavminin istediği neydi? O, o, o Musa'ya Musa'dan istenilen neydi? Min kavlihim. Yani Musa'nın kavminin sözleri. Ne diyorlardı? Erinallâhe cehreten. Hazreti Musa diyorlardı. Yani öyle ayanen Allah'ı bize göster. Erinallah bize göster Allah'ı cehreten ayanen yani gözümüzle görelim. Ve gayri zalike başka şeyler de istiyorlardı. Yani siz de e, peygamberinizden Musa'ya istenilen şekilde mi istiyorsunuz? Yani onu yapmayın diyor Allah Celle Celaluhu. Ve men yebte ve men yetebeddelil küfre bil iman kim ki imanla küfrü alırsa yani imanını küfürle değiştirirse Ey ye'huzu bedelu, yani ye'hudul küfre bedelel iman. O ba bedeliyeti ifade eder. Hani okuduk ya harf cer içinde.
Evet.
Manaları için.
Evet.
Cürcani'de. Yani ben yetebeddel küfre bedelel iman.
Evet.
Yani ey ye'hudul küfre bedelel iman. Yani kim ki yani iman yerine küfrü alırsa. Yani yani imanı küfürle değiştirirse, yani iman yerine küfrü alırsa. Yani yetrükün nazara fil ayat ve ihtirahi gayriha. Yani mesela ay, e, ayatlara ayatlarda düşünmeyi bıraksa, yani bir terki nazari vardır orada. Bir terki nazari fil ayat, e, evet. E, yani ayetleri düşünmese ve ihtirahi gayriha ve başka e, şeyleri önerse, istese fakat dalle sevâ'es sebil. İşte o doğru yolu kaybetmiştir. Yani ahta'at tariqel hak, o doğru yolu şey etmiştir. Doğru yoldan sapmıştır. Ve sevâ'u fil asli el vasat.
Evet.
Yani seva tabi oradaki seva yani biz doğru yol diyoruz. Yani müstakim manası kullanıyoruz. Asıl manası orta yol. E zaten orta yol nedir? Yani iyi yol. Yani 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 normal yolu kaybetmiştir. O o sapmıştır. Yani orta yoldan çıkmıştır. Dolayısıyla hak, hak yoldan çıkmış anlamdadır. Mefhum?
Benim.
Duruyoruz orada.
Bir ayet daha okuyabiliriz.
E, uzuyorum.
Yani çok uzuyorsa durabiliriz. Yarın çok.
E, bu, burada duralım. Çünkü o biraz şey ediyor. Yani biraz da çok fazla gidecek.
Evet.
Yeter. Biraz okuduk.
Tamam.
Yani biraz fazla kaldıysa da yarın onu bitiririz zaten.
Tamam.
Mefhum?
Benim.